Evet efendim, ikinci yarıda yine canlı yayında birlikteyiz ve bu bölümdeki konuğum operatör doktor Sayın Fatih Kırar hocamız. Kendisi biliyorsunuz omurga hastalıklarının ameliyatsız çözümü konusunda bize danışman hekimlik yapıyor, bilgilendiriyor, zaman ayırıyor, yetmiyor. Programdan <laughs> sonra sizlerin sorularını cevaplıyor, yetmiyor, raporlara bakıyor falan böyle. Bizim kanalda da arkadaşlara çok <laughs> yardımcı oluyor, eksik olmasın. Hepimizin malum sorunları var.
Eyvallah.
Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum sevgili Emel. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, çok teşekkür ediyorum.
Harika, bomba gibiyiz.
Aynen, bomba gibiyiz vallahi, süper.
Eyvallah, süpersin.
Ağrısız, sızısız, sağlıksız olduğumuz her gün bomba gibiyiz.
O kadar. En büyük nimet.
Değil mi yani? Daha ne olsun ki?
Sağlık. Ben hastalara diyorum. Şimdi kafana en büyük şey bizim açımızdan omurga hastalıklarında stres.
Hı.
Bir numara. Ve stres düzeyimiz o kadar yüksek ki ben gelen bütün hastaların stres düzeylerini ölçüyorum.
Stressizm diyen var mı acaba?
Nerelerde? Şimdi sen de doktor psikiyatristsin, psikologsun, doktor psikologsun ve ülkenin bu noktadaki yaşadığı sıkıntıları biliyorsun.
Psikolog.
Yani stres düzeyimiz bazal derler ya, alt seviye inanılmaz yüksek.
Bilmez miyim tabii.
Ve buna bağlı olarak omurga hastalıklarını çok şiddetli olarak çekiyoruz.
Aynen.
Dünyanın her yerinde omurga hastalıkları yaşanıyor.
Maalesef.
Ama biz bunu daha farklı hissediyoruz, daha yüksek oranda hissediyoruz.
Kesinlikle.
Herkes bu. Ben şunu söylüyorum. Bir, stresini kontrol altına alamayan ağrılarından kurtulamaz.
Çok doğru.
Buna kimse müdahale de edemiyor. Yani sen uzman psikologsun.
Çok doğru.
Yani karşına alıp konuşuyorsun hastalarda.
Tabii.
Ama o hasta eğer kendi doktorluğunu yapmıyorsa, o psikolojiyi kontrol altına alamıyorsa ağrılarından da kurtulma şansı olmuyor.
Aynen. Aynen. Değil mi? Müzminleşiyor belki bir noktadan sonra.
Aynen öyle. Çok önemli bir şey. Onun için sağlık diyorum. Yani hayatın tek gündemi olmalı. Sağlığını, çünkü hastalar geliyor, bakıyorsun ağrı, ızdırap vesaire. İşlemler yapıyoruz. Hamdolsun günün sonunda sağlığına kavuşuyor ve şunu diyorum. Bakın en büyük nimetmiş bu. Anladın değil mi?
Vallahi öyle.
Onun için hayatta bir numara sağlık.
Billahi öyle.
Allah ne verdiyse en büyük nimet olarak bunu vermiş. Herkese sağlık diliyoruz.
Amin. İnşallah hocam. Çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Hakikaten öyle yani neticede. Son dönemlerde bunu da çok güzel görüyoruz zaten yani, değil mi?
Çok, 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 çok.
Elimiz ayağımız tutuyorsa her şey aman oluyor bir şekilde şükür.
Şükür. Aynen.
Şimdi ama şöyle de bir şey var. Tamam iyi güzel de hocam, ay, ne yapalım ağrıyor ya da ne yapalım işte bu hastalığa işte bir kere maruz kaldık diyenler için şimdi sormak istiyorum hocam.
Evet.
Siz köprüden önce son çıkış. Yani artık ameliyat denmiş hastalar için ya bir de bunu deneyelim Ameliyatsız kurtarabiliyor muyuz sizi dediğimiz ve elimizde de 9 tane, 9'a yakın diyorum ben onu.
Evet. Kesinlikle. Evet, 9. geliyor <laughs> yolda.
Geliyor yolda, doğacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
Yöntem var ve bunların çeşitli kombinasyonlarını siz hastalara uyguluyorsunuz.
Evet, evet.
Peki hangi tür ameliyatlık hastalar bu tedavilerden cevap alıyor hocam?
Evet. Şimdi işin başı şu. Ben her zaman hastalara diyorum, hastalarıma yani artçılar yaşıyoruz.
Hı hı.
Bakın ben genellikle sorgulamaya çalışıyorum sevgili Emel. Özellikle erkeklerde hemen söyleyeyim. Ağrıdan önce öncelikle bir cinsel fonksiyon kaybı başlıyor. Bak çok önemli.
Ağrıdan önce.
Aynen öyle. Ve bu toplumsal kültürel yapımızdan dolayı doktora bile söylemekte utanılan bir düzey haline gelmiş.
Utanıyorlar, gitmiyorlar. Aynen.
Ben bunları bizzat sorgulamaya gayret gösteriyorum. Çünkü fark etmiyor bu. Yani kendisi de bazı şeyleri fark etmiyor ama ilk değişen bulgulardan birisi küçük bir sinir etkilendiğinde özellikle bel bölgesinde erkekler için söylüyorum. Yaş ilerledi. Bazı prostata bağlıyorlar, bazen yaşımız ilerledi artık falan gibisinden pek çok bahaneler üretiliyor ama bu tarzda sorunlar hep sümen altı oluyor. Cinsel sorunlar ortaya çıktıysa mutlaka belinizle ilgili bir sorun olabileceğini düşünmek zorundasınız. Yani hiç ağrısı olmadan sadece bu sorunla gelen hastalarım var. Düşünün. Sadece bu sorunla ve bir...
İyi ne bulmuşlar sizi hocam?
Evet, çünkü ürolojik bir sorun yok. Yani tetkikler yapılıyor.
Ha, ürolojiye gidiyorlar o zaman.
Tabii oralarda aranıyor, tetkikler yapılıyor vesaire.
Ha.
Ya bir şey yok falan, ondan sonra ortaya çıkıyor. Sonra bir şey tabii arama yapıyoruz, tarama yapıyoruz, tetkikler vesaire. Bakıyorsun fıtığı var. Ağrı bile yapmamış. Bunların hepsi artçı, ben söylüyorum ya. Ya da tutuluyor işte bayanlar, ya iş yaptım belim tutuldu. Değil. O damla, son damla bunlar.
Hmm.
Doluyor, bardak doluyor, doluyor. Son raddi nedir? Hocam beni kurtar dedikleri işte o özellikle bel fıtığında bacağın kopması, kalçadan aşağı doğru ağrı sızması. Kalçadan aşağı doğru bir ağrı vurmaya başladıysa artık fıtığınız 3. dereceye gelmiştir. Yani 4. derece, yani iyi deprem olsun diye mi bekliyorsunuz? Lütfen beklemeyin.
Evet, bu öncüler hep, bu öncü depremler hep bir şey değil mi hocam?
Çünkü
Sinyal yani.
sinyal.
Geliyorum, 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 geliyorum diyor.
Sinyal. Bir de omurga bölgesi, yani sinirlerimiz vücut tarafından o kadar iyi korunuyor ki. Oraya herhangi bir taciz, herhangi bir tehdit olduğunda bütün vücut ayağa kalkıyor. Mesela fibromiyalji diye bir hastalık diyoruz.
Evet.
Aslında böyle bir hastalık yok. Ben sana çok net söyleyeyim. Bu sonuç, hastalık değil. Sonuç. Neyin sonucu? Boyun fıtığının veya boyun bölgesindeki sinirlerin tehdit altında kalması nedeniyle boyun bölgesindeki kasların sürekli gerginlik yaşaması.
Aa.
Sürekli siniri kurtarmak için mücadele vermesi ve o mücadelede gücünün yetmemesi.
Ha, veriyor, veriyor, veriyor. Benden bu kadar diyor, öyle mi ya?
Tıkanıyor. Artık onlar da ağrı çıkarmaya başlıyor.
Ah yazık ya.
Çünkü Ne oluyoruz? Tedavilerde kaslara yönelik işte tedaviler.
Ha, rahatlatıcı, gevşetici şeyler.
Bu değil, asıl sorun bu değil ki. Sorun var olan fıtığın, yani boyun fıtığının siniri rahatsız etmesi ve buna bağlı oluşmuş aslında sinirin tehdit altında kalıyor. Vücut ayağa kalkıyor. Sonra boyun kasları gerginlik yaşaya yaşaya gerile gerile düşünün, sürekli dişini sıkıyor. Sürekli bir mücadele içinde ve buna bağlı olarak artık stres düzeyi artıyor ve bu beyne yansıyor. Beyinde psikoloji, boyun hastalıkları, boyun fıtığı geçiren hastalar bilir. Dünyayı omuzumda taşıyorum hocam. O kadar ağırlık var ki.
Ya.
Yani televizyon başındaki herkes fıtığı olan sorsun kendine.
Aynen, aynen.
Dünyayı boynumda taşıyorum hocam. Bu kadar ağır bir. Yani hayat durmuş böyle, zaman akışı durmuş onlarda.
Evet.
Psikolojik stres yükseliyor. Psikolojik stres bu sefer boyun fıtığının ağrısını ve şiddetini arttırıyor.
Tabii.
O kasları, boyun kaslarının gerginliğini arttırıyor.
Aynen.
Orada kısır bir şeytan üçgeni doğuyor.
Aynen. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan, öyle gidiyor, ne olduğu belirsiz.
Anlatabiliyor muyum? Öyle dönüyor. Benim 36 yaşında tansiyon, 3 yıldır tansiyon ilacı kullanan, 3 yıldır depresyon ilacı kullanan boyun fıtığı hastam var. Sebebi boyun fıtığı.
Yazık, günah ya.
Boyun fıtığı, tansiyon hastası olmuş sözde. Niye? Çünkü o fıtık depresyona sokmuş ve 3 yıldır ilaç kullanıyor.
Depresyona girmiş.
Fıtığını tedavi ettim.
Yazık ya.
Kendi ellerimle o ilaçları çöpe attım.
Oh.
Çünkü tansiyonlarını 3 ay kontrol ettik. Tansiyonlar normal. Depresyon, yani çünkü depresyona girecek bir psikolojisi de yok. Hani olur ya insanların sosyal yapısı vesaire.
E işte ama herhalde ağrı çeke, sızı çeke, yani hayattan bezmiş yani.
Aynen öyle. Onun için depresyon varsa, bakın <laughs> tansiyon hastalığı varsa boyun fıtığını araştırın. Örnek veriyorum. Bunlar boyun fıtıktan biz ne deriz? Boyun fıtığı ya işte kol ağrısı vardır, şudur budur gibi şikayetlerle geldiğini zannediyoruz. Bunlar çok klasik şeyler. Ama toplumun çoğu, boyun fıtığı yaşayanların çoğu aslında depresyon gibi bir bulguyla geliyor.
Tabii.
Ya da tansiyon gibi bir bulgu ya da baş ağrısıyla geliyor mesela, örnek veriyorum. Bunlarla ilgili geliyor. Tabii bunlarla ilgili tedavi yaparken az önce sorduğun soruda birçok yöntemler var.
Hı hı.
Ameliyata gelene kadar önümüzde bir sürü tedavi yöntemi var. Ama en önemlisi ve kesin çözüm üretecek, hani işi, fıtığı kökünden çözmeye yönelik bir tedavi sürecine girdiğimiz takdirde bu ameliyatsız yöntemler gündeme gelmekte.
Hı hı.
Hemen burada ekrana bakarsanız görüyorsunuz. Mesela burada bizim işlem yaptığımız hastalardan birisi kocaman bir fıtığı varmış. 3. dereceye gelmiş, hatta 4. derece denilebilir. Kanal 3 milime düşmüş. Bakınız burası sinirin geçtiği kanal. Normalde şuradan ölçseniz burası 15 milim sevgili Emel. 15 milim gibi bir yerden
Yani 1,5 santimetrelik bir kanal değil mi hocam yani?
1,5 santim. Ama nereye düşmüş bakın.
Buraya 3.44, 3 milime.
3 milim. 3 milim 15.
1,5 santim nerede, 3 milim nerede?
Aynen öyle.
Tamamen tıkamış neredeyse.
5'te biri tıkanmış durumda.
Aa.
Buradaki eklem kanala doğru göçük yapmış. Ben öyle anlatıyorum.
Evet.
Heyelan yapmış ve taşmış ve kanal içerisinde bakın sinirin simsiyah olduğunu görüyorsunuz burada.
Aynen. Taşırmış. Yazık.
Aynen öyle. Ama ameliyat denilmiş.
Şimdi bu tablodaki bir insan nasıl olur?
Ve dikkat edin 80 doğumlu yani. Hani bu kadar 30 <laughs> aynen öyle yani bu yaşlarda evet.
Da, ay 80 doğumlu daha. Daha 41 yaşında. Peki nasıl bir tablo verir bu mesela? Bu fıtığı, bu MR'ı olan bir insan nasıl bulgu verir?
Evet, bacak ağrılarıyla gelmişti bu hasta tabii ve beraberinde artık yürümekte zorlanıyor.
Bacak ağrıları olur.
Mesela gidiyor 100 metre gidiyor, sonra ağırlık başlıyor. Dinlenme gereği hissediyor.
Ha.
Oturup bir yerde dinleniyor.
Yani hem dermansızlık hem de ağrı da olabilir diyorsunuz değil mi hocam?
Bravo, aynen öyle. Dermansızlık en başta kanal daralmasına gitmiş çünkü.
Daha 1980 doğumlu.
80 doğumlu.
Aa.
80 doğumlu. Şimdi ameliyat, yani evet ameliyat edelim. Ameliyat bir çözümdür.
Çünkü kanal darlığı bu aslında değil mi hocam yani bir nevi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Kanal daralmasına gitmiş. Ameliyat bir çözümdür. Çözüm ama sıralama da nerede olacak?
Hı.
İşte biz ne yapmışız? Fizik tedaviler almış. 50 seans fizik tedaviler almış vesaire. Bu kadar dar kanalda, bu kadar ilerlemiş fıtıkta bir çözüm üretememişiz. Nihayet bize gelmişti hasta. Bakın işlemden sonra kanalın genişliği. 15 milim olan kanalın 3 milim gibi mesafeye düştüğünü görüyoruz. Ve işlemde 3. ayında daha kanal çapının 7-8 milime kadar yükseldiğini görüyoruz. Hastanın şikayetleri rahatlamış. Efendim kanal çapı açılmış. Yani 7-8 milime. Ameliyat sınırımız 7 milimdir. Yani şimdi ameliyat sınırından bile artık geçme aşamasında ve gayet iyi bir sonucu elde etmiş. 1980 doğumlu. Aynen öyle.
Daha ki 1980 doğumlu yine 41 yaşında.
Evet.
Daha genç hastaları da
Genç 20 yaşında daha geçen yaptım. Yani nüks hastalarımız aynen öyle.
biliyoruz değil mi? Yani maalesef, maalesef,
Onun için boyun yani bel fıtığı, boyun fıtığı toplumun en müzmin hastalığı, en kronik hastalığı.
maalesef.
Ama şöyle tabii hastalar şunu bekliyor. Hocam elimizde bir sihirli değnek. Hocam 30 yıldır çekiyorum ama şu 3 saatte şöyle bir dokunuver de ortalık bir düzeliversin.
Dimdik olayım değil mi?
Yani bu ilahi kudret, bu bizde yok. Onun için biraz sabır işi. Ben onu söylüyorum. Bir grip tedavisi etmiyoruz. Bir gribi tedavi etmiyoruz. Mesela şu hasta yani bir yıl boyunca çekmiş bir hasta. Yani ağrılardan artık günlük tabii günlük yaşantısını yaşayamaz hale gelmiş.
Bu da genç bir hastaydı.
Yani ızdırap içerisinde bakın.
Evet, evet.
Tabii ama buna gelene kadar bir 3-4 aylık bir tedavi çalışmamız var. Bu böyle bir gecede olmuyor bunlar.
Ya şöyle tedavi kürü bir kere değil mi?
Evet. Tek seans.
Tek seans.
Tedavimiz tek seans.
Ama o içinde işlemeye devam mı ediyor yani?
Aynen öyle. Yani yaptığımız işler, yaptığımız buradaki tedavi yöntemlerin, kombinasyonların her biri 15 dakika tek seans.
3-4 dediğiniz ay dediğinize göre.
Ama bizim yaptığımız işlem orada bir anlamda hapsoluyor ve benim yerime ameliyat yapıyor orada.
Ha, işlemeye devam ediyor.
Aynen öyle.
Yarayı iyileştiriyor gibi yani.
Tedavi aynen öyle.
Gibi yara yok da hani.
Tedavi yani o fıtığın olduğu bölgeye yapıyoruz bu işlemleri ve burada O tedavinin zaman içerisinde o eklemin eski haline geri döndüğünü görüyoruz.
İşte tam da bu noktada şunu sormak istiyorum hocam. Buradaki peki bu taşan, bu kanalı böyle 3.44 milime indiren bu fıtık nereye gitti sonra?
Evet.
Tedavi.
Regresyon diyoruz. Aynı geldiği yere geri gidiyor. Medcezir.
Ha, yol gösteri. Buyurun buradan.
Aynen öyle. Geri gidiyor. Çünkü ben işlemleri buraya yapıyorum. Tam buraya yapıyoruz. Yani aslında teknik olarak çok zor işlemler.
Hı. Yani oradan o şeyi taşan kısmı almıyorsunuz öyle mi? Geri yolluyor.
Yok, alma yok. Aynen öyle. Yaptığımız oraya enjeksiyonlar neticesinde içinde formülasyonu var. Özel formül bunlar.
Hı hı.
O fıtığın bir anlamda geri çekilmesini, yerine geri geçmesini, o eklemin tazelenmesini.
Yerine.
Bir de şu var, ben bir şey söylemek istiyorum. Mesela şurada incecik bir şey var. Bakın arkadaşlar buraya gösterebilirse harika. Bu vücudun en güçlü halatı sevgili Emel.
O şu siyah mı hocam?
Aynen öyle şu. Çelikten halat, ikimiz çeksek koparamayız. Bu kadar güçlü.
Vallahi.
Aynen öyle.
Aa.
Yani fıtık dediğimiz bunu itiyor.
Ha, öyle de bir mekanizma yaratmış Allah aslında.
Aynen. Aynen. Şimdi o bağ dokuları da, o bariyerler de aslında fıtığı geri çekmek istiyor.
Hı. Yerine git diyor yani.
Çünkü burası kanal. Kanal içinde ne var? Sinir var. Siniri tehdit edemezsin diyor. Benim diyor çok güçlü bağışıklığım var, çok güçlü güçlerim var, bariyerlerim var.
Bariyerlerim vardı.
Çekmeye çalışıyor ama gücü yetmiyor. Biz ona işte güç katıyoruz bir anlamda. Biz ona yol veriyoruz.
Ha, anladım.
Biz onu hızlandırıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Buraya yaptığımız işlem ve mesela ameliyatta neden nüks oranlarımız var? Yani neden oluyor?
Ha, neden evet sıkıntılı oluyor?
Çünkü biz buraya ulaşmak için, bu fıtığa ulaşmak için ameliyat sırasında buradaki bariyerleri kesiyoruz. Vücudun en güçlü, mecburen, o doğal bir yapı.
Ha, mecburen kesiyor.
Yani mecburen kesiyoruz. Oradaki ekosisteme dokunuyorsun ister istemez.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Bu doğal bir şey.
Oradaki doğal hayat bozuluyor yani.
Doğal hayat bozuluyor ister istemez. Ayağa kalktığı zaman yine bu omurga üzerinde, bu eklem üzerinde hayatını devam ediyor insanlar. Zıplıyor, koşuyor, çalışıyor. Ne oluyor? Bir müddet sonra bariyer de zayıfladığı için bir müddet sonra nüks oranları dediğimiz konularla karşı karşıya kalıyoruz.
Karşıya kalıyoruz, değil mi? Çok önemli bir şey.
Evet, ameliyatsız tedaviler işte nüks oranı neredeyse yok düzeyde, hem de ameliyat düzeyinde fıtıklarımızı kaybetmiş, geriye çekmiş bir sonuçla elde edebiliyoruz.
Şimdi hocam tabii sizi görünce sorular takdir edersiniz ki <laughs> ardı ardına geliyor.
Evet, evet.
Şimdi epey fazla var, onun için birleştirerek soruyorum. Aynı tedavi boyun fıtığında da uygulanabiliyor mu diye bir sürü bir sürü soru var, birleştirip okudum onu.
Evet. Evet, çok güzel. Kesinlikle boyun fıtığı, sırt fıtığı, mesela sırt fıtığının ameliyatları çok tehlikelidir. Bu yöntemler çok uygundur. Yine bel fıtığı dediğim gibi belin her bölümünde olan fıtıklar. Yani omurga ile ilgili fıtık ve kanal daralması, ikinci dereceye kadar olan kaymalar, bunların hepsinde ameliyatsız tedaviler son derece yüz güldürücü, iyi sonuçlar elde ediyor.
Şimdi 33-39'la bir tane izleyicimiz yazmış. Mahir Bey diyor ki iyi günler hocam.
Ameliyattan sonra da birkaç sene sonra sıkıntılarım tekrar başladı. Acaba bu tedaviyle o sıkıntılardan kurtulabilir miyim? Ama ne tür bir sıkıntısı var bilmiyoruz ki şimdi.
Evet. Şöyle genel cevap verelim seyircimize.
Hı hı.
Ameliyat geçiren hastalarımızda ameliyat sonrası belli başlı sorunlar olabiliyor. Veya her tedavi sonrası belli başlı sorunlar olabilir, devam edebilir, nüksedebilir.
Hı hı.
Ya da ameliyat sonrası bizim kötü iyileşme dokuları dediğimiz yapılar oluşabiliyor.
Hı hı.
Siniri rahatsız eden durumlar. Bunlarla karşılaşılabilir. Bunların hepsinde kullanacağımız yöntemler, ameliyatsız tedavi yöntemlerinin son derece etkinliği tespit edilmiş ve dünyada kullanılmakta.
Hı hı. 7747 ile biten izleyicimiz de yazmış. Diyor ki, iyi günler hocam, 98 yılında epey de geçmiş üstünden. L4, L5 ve L5S1 seviyelerinden ameliyat oldum. Çok iyiydim. Yıllarca pek bir sorunum da olmadı. Birkaç yıldır sol ayağımın altında ve parmaklarımın altında uyuşukluk var.
Evet.
Birkaç haftadır bu tedaviden fayda görür müyüm diyor.
Evet. Şimdi hemen Emel'cim şunu anlatmak istiyorum. Omurganın bir estetiği var diyorum ben. Estetik her zaman biliyorsun dilimden düşmez.
Evet, aynen.
Bugün de düşürmeyelim. Omurganın bir estetiği var. Bel bölgesi yandan baktığımız zaman bel bölgesi çukur, sırt bölgesi kambur, boyun bölgesi çukurdur. Bu böyle olmak zorunda. <laughs> Boyun deyince hemen sen <laughs> hemen boynuma bakıyorum.
Evet. Hemen yine ben <laughs> başımı geriye attım. <laughs>
Bu böyle olmak zorunda. Şimdi genellikle özellikle hem belde hem boyunda düzleşme görüyoruz. İlk zaten bozulan bu matematik oluyor, düzleşme. Şimdi normal estetiği olan bir belde orta noktası, bütün vücudun ağırlık noktası vardır. Ağırlık noktası şu üçüncü omurgadadır. Tam buradadır. Yük buraya eşit bir şekilde biner. Yani her taraftan eşit yük biner buraya. Ama düzleştiği zaman buradaki yük aşağı kayar.
Hı.
Aşağı asimetrik, yani dengesiz bir yük biner. Yani yükün 3'te 4'ü yukarıdan, bilmem kaç aşağıdan dengesiz bir yük biner. Ve ilk bozulanlar bu eklemler olur. 4. ve 5. omurlar olur.
Az önce izleyicimizin sordu.
En sık fıtıklaşmalar da buradan görülür. Ama öncelikle düzleşme başlar. Bakın düzleşmesi olan hastalar mutlaka tedavi olmak zorunda. Net. Düzleşme diye bir kavram yok.
Yani bir sıkıntısı olmasa da düzleşmesi varsa tedaviye başlamalı.
Tedavi olmak zorunda. Tedavi, omurganın tamamını görüp, omurganın balansını ölçüp, o eski balansına, yani şöyle düşün, balansı olmayan araba.
Boyunda ve belde, doğru mu anladım hocam?
Yıllarca kullanırsan ne olur?
Ha.
O lastikler ne olur?
Ay hepsi gider.
Balansı bozuk bir arabayı kullanamadığınız gibi balansı bozuk bir omurgayı da kullanma şansınız yok. Bir müddet sonra bir yerden patlak verecektir. Onun için omurga düzleşmesi varsa mutlaka tedavi oluyoruz.
Hı hı.
İşte bu yöntemler.
Düzelebiliyor mu?
Kesinlikle.
Düzelebilir yani.
Kesinlikle tabii ki eski şeyine sokmak zorundayız.
Peki. Hocam son bir dakika, bu omurga sağlığına hani siz çok önem veriyorsunuz. Bunu da programda ilk dile getiren hekimsiniz.
Evet.
Neticede benim programımda en azından ben öyle biliyorum.
Evet.
Yani iddialı da konuşmayayım.
İlk senin programında.
Hayır yok, biliyorum ben ilk, yani hani Türkiye'de falan gibi iddialı bir cümle kurmayacağım da bildiğim kadarıyla öyle.
Estetik, omurga estetiğini. Evet. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla Bu omurga estetiği ve omurga gençliği için, sağlığı için, gençliği için ne kadar aralıklarla bir kontrole gelmekte fayda var?
Evet.
Hani nasıl diş hekimine gidiyorsak?
Aynen öyle. Şimdi 20 yaşından sonra öncelikle çocukluk çağına örnek vereyim. Yani 18 yaşından önce mutlaka bütün omurganın bir görüntülemesini almak zorunda. Çünkü annenin bile fark edemediği skolyozlar var.
Tabii.
Dünyadaki skolyoz oranı, yani omurganın sağa sola kayma oranı %14.
Hı hı.
Ama bizim bilimsel olarak bildiğimiz %2.
Hı hı.
Bilinmeyen o kadar güçlü bir grup var. Anne bile fark etmiyor.
Tabii öyle gidiyor.
%10, %15, %20 küçük derecelerde olduğu için kimse fark edemiyor. Öğretmenleri bile fark edemiyor yeri geliyor. Dolayısıyla 20 yaş altı mutlaka bir defa hayatında çocuklar görüntüleme almalıyız omurga ile ilgili.
Hı hı.
1. 2. 20-40 yaş arası 2 yılda bir mutlaka, 40 yaşından sonra yılda bir mutlaka görüntüleme en azından alınmalı, kontrolleri yapılmalı.
Mutlaka alınmalı, kontrole gelinmeli.
Hele ağrıları varsa, artçıları varsa, artçıları olduğu an mutlaka bir profesyonel değerlendirme yapılmalı.
Değerlendirme yapılmalı. Hastalar herhalde daha sık.
Evet, bu tabii şey değil. Yani şu an bunun bir algoritmaya alınmış değil. Bazı şeyler bakanlıkça yapılmıştır ama benim görüşüm bu.
Evet, bu sizin görüşünüz, sizin klinik deneyleriniz.
Tabii, kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Hocam. Geldiniz, davetimi kırmıyorsunuz, geliyorsunuz, bizi bilgilendiriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Aner Aktan karşınızda olacağız. Değerli konuklarla hepinize gönülden sevgiler.